Finans Merkezi devam ediyor. Bu bölümde Ankara stüdyomuza gideceğiz. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak Ankara stüdyomuzda. Faik Bey merhaba.
Merhaba Özlem Hanım.
Ee, şimdi biz yayınımızda konuşuyoruz. Piyasaları ilk bölümde konuştuk ama e, dün Merkez Bankası'nın aldığı son faiz arttırım e, kararının etkili olduğunu görüyoruz. Fed'in varlık alımlarını azaltabileceğini açıklaması ardından Merkez Bankamız da faiz arttırdı, e, biliyorsunuz üst koridoru arttırdı. Bugün de ilk e, ilk yaşayacak e, bankalarımız yedi yirmi beşten alacak e, borç. E, Şimdi ne dersiniz? Dış piyasalardan kaynaklanan gelgitlere engel olabilecek mi Merkez Bankamız bu hamleyle?
E, bugünkü gelişmelere baktığımız zaman zor gözüküyor. Yani bir kere şunu görmek lazım Özlem Hanım. E, Merkez Bankası biliyorsunuz, Türkiye'deki Merkez Bankası araç bağımsızlığı olan bir Merkez Bankası. Dolayısıyla elindeki araçları özgürce kullanabilmesi lazımdı ama her nedense son dönemde özellikle e, faiz e, silahını kullanmakta ciddi e, baskılarla karşı karşıya kaldı ve dolayısıyla bu da bütün dünyada Merkez Bankası'nın elindeki araçları ne kadar rahat kullanabileceği konusunda endişeler yarattı. Bu endişelerle birlikte tabii bir güven problemi de var. Son faiz düzenlemesine baktığımız zaman bunun yeterli olduğunu söyleyen kuruluşlar olduğu gibi bunun yetersiz olduğunu, bunun arkasından birkaç tane daha düzenlemenin gelebileceğini söyleyen kuruluşlar da var. Şimdi buradaki bütün mesele şu, yani e, Türkiye maalesef bu e, son dönemdeki e, dünya krize girmeden önce, krize girdikten sonra da likidite bolluğunun yarattığı oyun alanını çok kötü kullandı. Ve ekonomideki çapaları tek tek yok etti. Yani baktığınız zaman e, özellikle e, ihale kanunu gibi düzenlemeler, e, Sayıştay'la ilgili, ekonominin saydamlığıyla ilgili düzenlemeler, e, borç yönetimiyle ilgili düzenlemeler, Merkez Bankası'nın bağımsızlığıyla ilgili düzenlemeler, bunlar da hep geriye gidildi. Evet. Tabii o dönem likidite bolluğu varken, risk iştahı varken küresel sermaye bunları görmemezlikten geldi. Bugün yeni konjonktüre geçtiğimizde, yani artık küresel sermayenin risk iştahı azaldığında ve büyük merkez bankaları başta Amerika olmak üzere likidite partisi her an bitebilir sinyalini vermeye başladıktan sonra Türkiye'nin kırılganlıkları ortaya çıkmaya başladı. İşte bu kırılganlıklar ortaya çıktıkça da içerideki yapılan hatalar, yanlışlar e, Türk ekonomisinde çok ciddi dalgalanmalara neden oluyor. Mesela bugün dönüp baktığımızda yine dünya piyasalarından ayrıştığımız gözüküyor. Bu neden oluyor diye baktığımız zaman dün işte birkaç tane kuruluş şunu demişti. E, bu e, bizim tahvillerimizle ilgili al kararını nötre çevirmişlerdi. Bu tabii bir alım iştahında düşmeye neden olmuş olabilir. Ama onun da ötesinde dün önemli bir gelişme oldu. Türkiye'de, Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birine böyle büyük bir gösterişle polis artı vergi denetmenleri girdiler. Ee, ve e, bu şirket aslında bu şirketin e, sahipliğini yapan e, holdingde e, özellikle bundan önce yaşadığımız Gezi Parkı'ndaki sıkıntılarla ilgili e, suçlanan e, bir e, burada e, Gezi Parkı'ndakilere destek oldu diye e, Başbakan tarafından eleştirilen bir holdinge bağlı bir kuruluş bu.
Faik Bey, aslında bugün baktığımızda çok da negatif bir ayrışma yok.
Ama ne oldu dün bu olunca?
Gelişen, gelişmekte olan diğer piyasalarda da satış var, Avrupa'da satışta. Ama e, tabii Fed'in e, varlık alımını e, azaltabileceğini sinyallemesi yeni bir e, dünya e, yarattı ekonomide. E, ne dersiniz? Biraz yeni küresel iklimi konuşalım ekonomideki. Hani az önce Merkez Bankası e, faiz silahını çekmekte geç kaldı yorumunda bulundunuz, yanlış anlamadıysam.
E, yani ben de şu anda onu zaten bir kere rahat kullanamadığı iznini, izlenimini verdi. Yani müsaadeye tabi olarak kullandığını, kontrol altında olduğu izlenimini verdi Merkez Bankası. Bu Merkez Bankası'nın güvenilirliği, kredibilitesi bakımından bir sorun oldu. Onun için de bugün baktığımız zaman bu silah kullanılmasına rağmen Türkiye'deki piyasaların ne döviz piyasasında ne faizlerde, özellikle de faiz piyasasında bir durulma olmadığını, burada yeniden dalgalanma olduğunu görüyoruz. Ben de şunu söylediğim şey şu: küresel likidite azalmaya başladığı andan itibaren dışarıdakiler ve içeridekiler sizin hatalarınızı, ekonomideki sıkıntıları görmeye başlarlar. Bir başka şekilde ifade edersem, bu tür konjonktürlerin en önemli özelliği yavaş yavaş sermayeyi itici faktörler kaybolur, ülkelerin çekici faktörleri, çekici unsurları, yani ekonomileri ne kadar kuvvetli bu ön plana geçer.
Evet. E, dilerseniz burada bir virgül koyalım Faik Bey.
Şimdi böyle bir ortamdayken siz eğer,
E, çünkü kapasite kullanım oranı geldi Temmuz ayında e, yetmiş beş buçuğa yetmiş beş buçuğa çıktığını görüyoruz. Önceki yetmiş beş nokta üçmüş. Reel kesim güven endeksinde de hafif bir düşüş var. E, yüz sekiz nokta yediye gerilemiş. Önceki yüz on bir nokta sekizmiş. E, şimdi hani Türkiye'nin e, likidite azaldıkça Türk ekonomisinin kırılganlıklarından bahsediyordunuz. Öncelikle e, bu gelen e, veriler neye işaret ediyor? Türk ekonomisinin e, geleceğine yönelik e, ne sinyalliyor?
ikincisi şu tabii, e, dikkat ederseniz bu veriler neye işaret ediyor diye baktığımız zaman Türk ekonomisinin bu yıl hedeflediği büyüme oranına ulaşmasının giderek zorlaştığını ifade ediyor.
Zaten artık e, ekonomiyle ilgili bakanlar da büyümede bir revizyondan bahsetmeye başladılar. Bugün e, Türkiye ekonomisiyle ilgili en e, iyimser yorumları yapan kuruluşlar dahi başta O E C D olmak üzere O E C D'si, I M F'si, Dünya Bankası, I I F'i, Uluslararası Finans Enstitüsü, bunların hepsi Türkiye'ye ilişkin büyüme tahminlerini üç buçuğa doğru revize ettiler, aşağı doğru çektiler.
Hı hı.
Ama öyle anlaşılıyor ki birinci çeyrek performansından sonraki bu birinci çeyrek performansı büyük ölçüde kamunun talebine dayanıyordu. Kamu talebindeki artışa dayanıyordu. İkinci çeyrekteki performans da bu verilerin gösterdiği kadarıyla çok parlak olmayacak. Dolayısıyla Türkiye bu yılda yüzde dördün altında bir büyümeyle geçecek. Bakın bu çok ciddi bir problem. Çünkü Türkiye çok hızlı borçlanıyor. Aileler çok hızlı borçlanıyor, şirketler çok hızlı borçlanıyor. Ekonomideki büyüme yavaşlamaya başladığı andan itibaren ister istemez borç yükü artmaya başlıyor. Yani şirketlerin, ailelerin bu borcu taşıyabilme kabiliyetleri azalıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu yıl en azından yüzde dört büyümesi lazım gelirken bunu da beceremeyeceği, bunu da yapamayacağı anlaşılıyor. Bu da bir ayrı sıkıntı konusu. Borcun çevrilebilirliği, borcun ödenebilirliği bakımından.
E, likitte e, bolluk dönemi sona, sonuna gelindi mi?
Ee, ben şunu söyleyeyim açıkçası. Ee,
E, öncelikle bu yorumunuzu da merak ediyorum. Çünkü farklı yorumlar var. Kimisi diyor ki daha henüz sonuna gelmedik. Yani e, ne dersiniz? O nasıl okuyorsunuz küre, e, küresel iklimi konuşurken?
bakın ben şunu söyleyeyim. Yani e, her halükarda e, gelişmiş ekonomilerin bilançolarındaki büyümeye dönüp baktığımız zaman bunun bir sonunun geleceği açık. Bu kadar e, Merkez Bankası bilançolarında bu kadar büyümeyi bunların taşıması mümkün değil. Bir noktadan sonra bu likiditeyi geri çekmeye başlayacaklar. Sonunun gelip gelmediğini tartışmak yerine neden Türk ekonomisi bunun sonunun gelip gelmediğine bu kadar bağımlı hale geldi? Bence biz bunu tartışmamız lazım.
Hı hı.
Bu bağımlılığı azaltacak, yani bu ekonomiyi Fed'in kararlarının, Fed'in, Fed'in kararlarıyla ekonominin yönetilmesinden vazgeçirecek, ekonominin içsel dayanıklılığını arttıracak hususlar nelerdir? Mutlaka bunlara bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Evet, e, şimdi yıl sonu hedefleri e, bazı kurumlar tarafından Türkiye için revize edildi dedik. iki bin on üç yılına dair e, siz büyüme beklentinizi az önce yüzde dördün altına e, altında olur diye e, söylediniz. E, diğer hani kur, faiz e, ve e, diğer yıl sonu hedefleri hakkında ne söyleyeceksiniz?
E, yani bir kere <laughs> e, onuncu beş yıllık kalkınma planı yayınlandı. onuncu beş yıllık kalkınma planında E, iki bin on sekiz yılında kur hedefi bir doksan yedi idi. Bu senenin sonunda e, hedeflenen kur ise, yani daha doğrusu tahmin edilen kur ise bir seksenler civarındaydı. Şimdi artık bunun tutmayacağı açık. Kur hedefi tutmayacak. Büyüme hedefi daha aşağıda olacak. Muhtemelen enflasyon hedefi çok büyük bir olasılıkla yüzde yedi buçuk sekiz aralığında olacak. Dolayısıyla bu yılda e, ekonomi yönetiminin hedefleri e, tutmamış olacak. Yani yıl sonuyla ilgili olarak ortaya çıkan manzara da bu. E, işte böyle bir ortamda, yani küresel likiditenin kurulduğu bir ortamda, e, hedeflerin tutması konusunda ciddi tereddütlerin çıktığı bir ortaya çıktığı bir ortamda e, ekonomiyi yönetirken sıfır hatayla yönetmek gerekiyor. Ama maalesef biz bunu yapmıyoruz. Yani bugün dönüp baktığınız zaman e, belli gerekçelerle e, özel kesimin mülkiyet haklarına dahi e, hücum edilebiliyor. Denetim otoritesi bu amaçla kullanılabiliyor. Yani bugün mesela Sayın Babacan çok önemli bir şey söylemiş. Biz bunu yıllardır söylüyoruz. Diyor ki hukukun üstünlüğünü sağlayamazsak ekonomide bu e, şeyde e, iki bin yirmi üç yılında dünyanın ilk on ekonomisi arasına giremeyiz. Evet, yani akşam yemeğinden sonra günaydın demek lazım. Yıllardır biz hukukun üstünlüğünü sürekli zafiyete uğratıyoruz. Biraz önce sözümü kestiniz söylüyordum. Mesela Türkiye'nin en büyük firmasına ala işle, vala işle aslında üstü kapalı olarak yapılması gereken işleri herkesin gözü önünde kamuoyuna vererek sanki onlardan işte bak böyle yaparsanız ben de böyle yaparım izlenimini vererek hareket eden bir yapı içinde gidiyoruz. Gecenin bir, bir gecede de şirketin hisseleri yüzde beş aşağı doğru gidiyor. E şimdi benim cebimde eğer bu şirketin hisseleri varsa, vatandaşın cebinde bu şirketin hisseleri varsa, siz o şirketten e, hıncınızı çıkarırken vatandaşı neden cezalandırıyorsunuz? Bakın ekonomide bunlar son derece yanlış uygulamalardır ve maalesef Türkiye bu uygulamaların e, uzunca bir süredir bu uygulamaların içine girmiş vaziyettedir. Eskiden bunlar çok fazla fark edilmezdi. Neden fark edilmezdi? Biraz önce dediğim gibi dünyada sermayenin müthiş bir risk iştahı vardı ve o risk iştahı çerçevesinde bizim gibi tüm ekonomilere akıyordu ve oradaki kırılganlıkları görmüyordu. Şimdi bu risk iştahı azaldıkça bu kırılganlıkların hepsi ortaya çıkıyor. Onun için söylüyorum. Bu ekonominin artık sıfır hatayla yönetilmesi lazım.
Evet, hazır. Hazır kırılganlık demişken e, Faik Bey demin
Ben açıkça ifade edeyim. Türkiye'nin, Türkiye'nin bu ekonomi yönetimine, Türkiye'nin bu ekonomi yönetimine küresel likidite dibe vurmuşken ekonomi nasıl yönetilir? Bunu öğretmeye takati yoktur. Dolayısıyla yapılan her e, işlemin, her eylemin sorumluluklarının mutlaka farkında olunması gerekir ve bunlardan özellikle kaçınmak gerekir. Açık söyleyeyim, gör, gördüğüm manzara, yani görünen manzara, Türkiye ile ilgili görünen manzara şudur. Maalesef bu ekonominin en önemli kırılganlığı mevcut hükümet ve başbakan olmuştur.
Türkiye ekonomisinin kırılganlıkları neler diye konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomi e, tarafında eklemek istediğiniz e, herhangi bir e, not e, var mı kırılganlık demişken?
E şunu söylüyorum tabii, yıllarca bu ekonomiyi sıcak pa- paraya bağımlı olarak yönetirseniz bugün bu ekonominin en önemli kırılganlığı dört yüz elli milyar dolarlık açık pozisyonudur. yüz elli milyar dolarlık reel kesimin açık pozisyonudur. Giderek e, kısalmış olan e, dış borçların vadesidir. Hı hı. Yetersiz rezervleridir. İşte küresel likiditenin dibe vurduğu bir ortamda bu büyüklüklerle konjonktüre yakalandığınızda tüm dünyada birçok e, kuruluş, O E C D dahil, hepsi Türkiye'nin bu likidite çekilmesinden, e, A B D Merkez Bankası'nın tahvil alım programını giderek daraltmasından en fazla etkilenecek ülkeler arasında saymaktadırlar. Geldiğimiz nokta budur.
Evet. Şimdi önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın enflasyon raporu ve ekonomistlerle yapacağı toplantı var. Salı günü piyasa tarafından Merkez Bankası faiz silahını bir kere mi çekti yoksa gerekirse kullanacak mı? Merak konusu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani önümüzdeki hafta e, Merkez Bankası'nın e, faizi arttırması için herhalde bir Dolmabahçe toplantısı daha gerekiyor. Dolmabahçe toplantısı yapılır. Başbakandan izin alınabilirse o zaman faizi arttırabilir e, eğer e, bugünkü gelişmeleri yetersiz buluyorsa diye düşünüyorum. Tabii bu çok acı bir durum. Yani Merkez Bankası e, elindeki araçları e, hükümetle varmış olduğu, ortaklaşa varmış olduğu hedefleri gerçekleştirebilmek için özgürce kullanabilmelidir. Ama maalesef bugün bunun olmadığına dair kuvvetli işaretler var. Bu olmadığı zamanda, bu olmadığı zamanda e, bu çok ciddi olarak ekonominin e, kırılganlıklarının üstesinden gelebileceğimiz konusunda içeride ve dışarıda karar alıcılarda e, ciddi kuşkular uyandırıyor.
Şimdi yabancı raporlara dönecek olursak dün mesela Morgan Stanley dünkü raporunda Fed'in parasal genişlemesinin Türkiye'de faizler üzerinde etkili olacağını e, söyledi. E, Katılıyor musunuz?
E tabii ki yani biraz önce söyledim. E, dünyada likidite daralmaya başladığı andan itibaren Türkiye çekici faktörleri de yeterince güçlü olmadığı için e, küresel sermayenin e, mevcut e, e, yapısal e, dengeleri içinde gelmesini, Türkiye'ye gelmesini sağlayabilmek açısından giderek daha artan, daha yükselen faizleri vermek zorunda kalacaktır. Onun için şunu söylüyorum Özlem Hanım, yani önümüzdeki döneme bakarken E, Türkiye artık ekonomiye daha ciddi yaklaşmalıdır. Özellikle iki alanda yapısal reformlara hız vermesi gerekir. Bunlardan bir tanesi geçmişte mevcut olup bugün yapılan düzenlemelerle ciddi şekilde e, gevşetilen bir takım yapısal çapaların yeniden güçlendirilmesi gerekir. Bu bir. İki, e, ülkenin rekabet gücünü yükseltmek suretiyle hem ihracatı arttırmak ki bugünkü konjonktürde dünyanın bugünkü sıkıntıları çerçevesinde bu hiç de kolay değildir. Ama bir yandan içeride de üretimi dışarıya göre daha rekabetçi hale getirmek suretiyle e, net ihracatın ekonomiye katkısını arttırmanın yollarını bulması gerekir. Bir, güveni sağlayacaksınız, sermaye kaçmayacak. İki, net ihracatı arttırmanın yollarını bulacaksınız.
Peki e, faiz silahı e, kuru dengede e, tutmak için yeterli mi diye e, sormuş e, bir izleyicimiz. Merkez Bankası'nın ve Türk bankalarının bir ikilem içinde olduğunu düşünüyor musunuz?
Biraz önce ifade ettim, faiz bunun için yeterli değil. Ayrıca faiz silahını çok fazla kullandığınız zaman ne için kullanacaksınız? Yani ya, ya diyorsunuz ki ben faizi enflasyonu kontrol etmek için kullanıyorum. Doğru. Bunu yapmanız lazım. Enflasyonu e, kontrol altında tutmak için yapıyorum diyorsunuz. Bu doğru ama baktığınız zaman biraz daha derinlemesine aslında sonunda siz faizi Türkiye'den e, döviz kaçmasın, sıcak para kaçmasın, dışarıdan döviz gelsin diye kullanmak zorunda kaldığınız andan itibaren çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Onun için Türkiye artık e, yeniden çok ciddi bir e, yapısal reform sürecine dönmesi lazım. Sürekli doğruları yapması lazım ekonomide. Aksi takdirde o dünyadaki e, küresel sermayenin iştahındaki azal, e, azalışın bu ülkede neden olabileceği ani duruşlar ekonomide çok ciddi sıkıntılara e, yol açabilir diye düşünüyorum.
Petrol fiyatlarındaki artışın etkisiyle devam edelim. Sizce kısa vadeli bir gelişme mi bu? Nasıl görüyorsunuz yılın geri kalanı için?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Uzun dönemli baktığımız zaman e, dünyadaki talebin çok hızlı artmayacağı gözüküyor. Dolayısıyla petrol e, petrol fiyatlarının da çok hızlı yukarıya doğru gitmesi ne anlamlı bulmak mümkün değil. Ama ne oluyor? Bir takım yerlerde çok ciddi e, siyasi riskler var. Bu siyasi risklerin önemli bir kısmı da petrol üreten e, bölgelerde toplanmış vaziyette. E, o nedenle de e, buralarda e, belli sıkıntılar e, ortaya çıkabiliyor. Ama uzun dönemli dönüp baktığınız zaman işte özellikle Amerika'nın bu son dönemde enerji alanında bu shale gaz ve diğer e, enerji kaynaklarında e, gelmiş olduğu noktayı e, gördüğümüzde e, ortaya çıkan şey şu manzara: e, aslında dünyada petrol fiyatlarının çok artmaması lazım. Ama zaman zaman konjonktürel olarak e, ve e, bu güvenlik, e, özellikle de güvenlik e, gelişmelerine bağlı olarak e, petrol fiyatlarında artış oluyor. Bu dönemde onlardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Ee, şimdi e, biraz da e, hem Avrupa Birliği ekonomisine hem de e, Amerika'ya bakalım. Sizce en kötü görüldü mü? Hani e, yılın geri kalanı için ne düşünüyorsunuz? E, biz burada dataları aktarıyoruz. Datalarda bir iyileşmeye doğru gidiliyor.
Amerikan Amerikan ekonomisinde iyiye doğru gidiliyor. Ama e, Avrupa ekonomisinde e, durum biraz daha karışık. Yani şimdi bakın, e, bugün dünyada sadece gelişmiş ekonomilerdeki büyüme kırılganlaşmadı. Aynı zamanda bize benzeyen gelişmekte olan ekonomilerde de büyümenin e, sıkıntılı olmaya başladığını görüyoruz. Özellikle de Çin'de e, çok ciddi e, sıkıntılar olabileceği söyleniyor. Zaten son baktığımız zaman da Çin'de de büyümesinde bir yavaşlama var. Şimdi Çin'in en önemli partnerlerinden bir tanesi, ortaklarından bir tanesi bu dünya ticareti içinde Almanya. Dolayısıyla Çin'deki yavaşlama Almanya'yı da etkiliyor. Ee, özetlersek e, büyüme konusunda aslında aşağı doğru riskler devam ediyor. Ee, Amerika her ne kadar biraz daha iyi gözükse dahi tüm dünya olarak baktığımız zaman işte en son I M F'nin tahminleri yayınlandı. I M F'nin son yaptığı tahminler çerçevesinde büyüme, dünya büyümesi biraz daha yine aşağı çekildi bir önceki tahmine göre. Dolayısıyla şunu söylemek lazım. Dünya ekonomisinde bu büyümeye ilişkin beklentilerin çok parlak gözükmüyor. En kötünün arkada mı kaldı derseniz ben açıkçası şunu ifade etmek isterim. Yani bu tür tahminleri yapmak çok zor. Zor bir dönemden geçiyoruz. Kolay bir dönem değil dünya ekonomisinde. Ee, İnşallah en kötü geride kalmıştır ama yeniden bir en kötü olabileceğine dair işaretler de zaman zaman karşımıza çıkıyor. Bu arada tabii dünya ekonomisindeki belli gelişmeleri de Türkiye'nin e, çok yakından izlemesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi e, Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki serbest ticaret ve yatırım ortaklığı anlaşması. E, Türkiye konumu itibariyle, yani Gümrük Birliği'nin üyesi olan bir ülke olması itibariyle bunu çok yakından, yani bu gelişmeleri çok yakından izlemesi gerekiyor. Bakın Türkiye'nin e, bu anlaşmanın dışında kalması, bu anlaşmadan e, yararlanmaması halinde uzun dönemli büyümesinde yaklaşık iki puanlık bir kayba uğranacağı bazı analistler tarafından söyleniyor.
Ee, yine bir başka yakından izlememiz gereken konulardan bir, bir tanesi de yine küresel mimaride bir değişme oluyor. Değer zincirleri yeniden yapılanıyor ve e, sermaye Çin'e gitmiş olan, başka uzak doğu ülkelerine gitmiş olan gelişmiş ekonomilerdeki sermaye yeniden ülkelerine dönmeye başlıyor. Mesela son dönemde G E gibi, General Electric gibi bu e, dayanıklı tüketim mallarını üreten birimi e, Amerika'ya geri döndü. Şimdi bu Amerika'daki e, alınan bir takım önlemler artı Amerika'da bu shale gas dediğimiz, yani gazın ortaya çıkmasıyla birlikte enerji fiyatlarının ciddi şekilde aşağı doğru gitmesi, başka ülkelere giden Amerikan e, sermayesini Amerika'ya yeniden geri gitme konusunda özendiriyor. Ve bu çerçevede gidenler de var. Türkiye'nin bu gelişmeleri çok ciddi takip etmesi lazım. Yine bu dünyadaki likidite nereye doğru gidecek? Biraz önce sordunuz ne olur, ne, ne, ne yapılabilir, ne olacaktır dünyada diye. Öyle gözüküyor ki bu likidite meselesi aşağı doğru gidecek. Ama hükümetin hazırlamış olduğu dokümanlara dönüp baktığımız zaman paradigmalarını hükümetin değiştirme konusunda son derece muhafazakar olduğunu görüyoruz. Yani işler sanki eskisi gibi devam edecekmiş gibi aynen o şekilde bir takım dengeleri yapıyor. Bakın bu gelişmeleri, bu yeni trendleri, yani serbest ticaret anlaşmasını görmediğimiz zaman onuncu planı konuştuk mecliste kapanmadan hemen önce. E hiç bu Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında yapacak serbest, yapılacak serbest ticaret anlaşmasına ilişkin hiçbir şey yoktu. Yine bu relokasyon dediğimiz, yani sermayenin gittiği ülkelerden kendi ülkesine geri dönmesiyle ilgili hiçbir değerlendirme burada yer almıyordu. Küresel likiditenin artık azalacağına, risklerin, ülkelerin kendine özgü risklerinin daha fazla dikkat edeceği, dikkat çekeceğine dair herhangi bir değerlendirmede onuncu beş yıllık kalkınma planında yoktu. Şimdi bunların olmadığı bir ortamda, bunları görmediğiniz, görmezden geldiğiniz bir ortamda siz ekonomi politikasını yapma, yaparsanız çok ciddi şekilde e, önünüze çıkacak sorunlarla e, baş edemezsiniz. Onun için e, şunun altını çizmek lazım. Bir, e, özellikle hükümet son dönemde yaptığı bir takım e, değerlendirmeler ve hareketlerle birlikte kriz yönetme konusunda hiç tecrübesi olmadığını göstermiştir. Sosyal krizleri yönetmekte de tecrübesi yoktur. Ekonomik krizleri yönetmekte de tecrübesi yoktur. Çünkü sosyal e, sosyal bir takım meseleleri krize dönüştürmüştür. Ekonomide çok ciddi ideolojik bir bakış açısıyla ekonomiye yaklaşmaktadır. O çerçevede de ekonomik birimlerin daha özerk olması gereken, ellerindeki araçları özgürce kullanması gereken ekonomik birimlerin bu araçları kullanması konusunda Başbakan e, ciddi şekilde baskı yapmaktadır. Bu da son derece e, yanlış bir gelişmedir. Son olarak yine dönüp baktığımız zaman hükümet ekonominin günlük işleyişine yapılmaması gereken bir biçimde çok fazla müdahil olmaktadır.
Bakın bugün maden ruhsatları tarifi, ta, maden ruhsatlarının verilmesinde dahi başbakanın imzası vardır. Böyle bir şey olmaz. Yani siz arazi tahsislerinde maden ruhsatlarının verilmesinde başbakandan imza alıyorsanız peki başbakanı kim denetleyecek? Sayıştay'ı da ortadan kaldırıyorsunuz. E o zaman insanlar neye inanacaklar? Biraz önce söyledim. Yani hınçla, öfkeyle bir takım kuruluşlara yaklaşıp Türkiye'nin en büyük kuruluşuna dahi e, normal, rutin yapmanız gereken, basında yer almaması gereken bir denetlemeyi, düzenlemeyi dahi çok büyük bir işlem yapıyormuş, baskın yapıyormuş gibi gazetelere verip hisselerini düşürebiliyorsunuz, hisse değerlerini düşürebiliyorsunuz, vatandaşı mağdur ediyorsunuz. Bunlar olmaması gereken işlerdir Özlem Hanım. Yani çok açık söyleyeyim, bunlar artık, bunları artık Türk ekonomisi yeni konjonktürde taşıyamaz.
Faik Bey.
Tekrar söylüyorum. Bugün Başbakan Yardımcısı da söylemiş. Ben uzun zamandır söylüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak uzun zamandır söylüyoruz. En önemli konularımızdan bir tanesi hukukun üstünlüğü meselesidir. Saydamlık meselesidir. Hesap verilebilir, hesap verebilir olmak meselesidir. Türk ekonomisi yeniden bu noktaya dönmelidir ve artık ekonomi yönetimi, bakanlar, başbakanlar ekonominin günlük işleyişine müdahale etmekten vazgeçmelidir. Tabii ki hükümetler e, ekonominin genel kurallarını koyacaklardır. Ama siz parça başına iş yapmaya başladığınız zaman, şirket bazında iş yapmaya başladığınız zaman bir şirketin ihalesini iptal edip diğerini iptal etmeden, işte e, sizin mesela te, e, Habertürk televizyondaki bir programda başbakan diyor ki iki tane şey, şey şirketin adını zikrediyor. Bunlarla ilgili özelleştirme ihalelerini iptal edeceğim diyor. İki gün sonra bir tanesini ediyor, öbürünü etmiyor. Bir kere böyle bir yetkisi yok. Bu kararların bir kurulda alınması lazım. Yani görünüm hiç iyi değil. Neden iyi değil onu da söyleyeyim. Görünümde bir iradilik var. Bir kurallar belli değil. Belirsizliğin olduğu yerde zaten bu küresel likiditelerin kesilmesiyle birlikte belirsizlik artıyor. Burada da ilave belirsizlik yaratırsanız, ilave güven bunalımı yaratırsanız bu ekonomi içinden çıkılmaz hale gelir.
Evet, genel ekonomik ortamı konuştuk. Türkiye'nin kırılganlıklarını da dile getirdiniz. Faik Öztrak, çok teşekkür ediyorum bu değerlendirmeler için. Böylelikle finans merkezini biz de burada noktalamak zorunda kalıyoruz. Çünkü süremizi aşmak üzereyiz ama kısa bir reklam arası ardından akıllı parayı izleyebilirsiniz.